Aklını yorma, seni kaybeder bu sokaklar. Yeah.
Çek 2008. Saygılarımızla.
MC Serseri.
Sen bir şerefsizsin, kıymet nedir bilmezsin, sevmek nedir bilmezsin. Bak şimdi terk ettim seni, sen de bittin benim için, çok sevmiştim ben seni. Sen ise terk ettin beni burada, kolay mı terk etmek beni?
Beni.
Soruyorum sana neden bırakıp gittin beni buralarda. Şimdi gidiyorum uzaklara, beni bir daha arama. Hadi sana elveda, herkes kendi yoluna.
Hainsin sen ulan, hainsin.
Yeah.
2008.
Çok sevdiğim ağır darbe yedim, vurdu beni sırtımdan, hainsin sen ulan.
Ulan.
Beni bırakıp da gitmeyecektin, sen beni terk ettin, Allah da senin belanı versin. Son sözüm Allah aklımda, unutma. Bir daha sen beni bıraktın buralarda, İnşallah sen de kalbin yanar.
Yanar.
Acılar benimdi, mutluluklar senindi. Nereden geldi aklına beni buralarda bir başıma bıraktın ya.
Yeah. ByQarizma ve MC Serseri 2008.